Kolon ve rektum kanserinin tedavisi birbirinden çok farklıdır demiştik ama ikisinde de temel olan şudur. Kolon kanseri teşhis edildiğinde öncelikle bu konuda deneyimli bir cerrah tarafından ameliyat edilmesi gerektir. Eğer ameliyatta tümör lenf düğümlerine sıçramamışsa, sadece kolon dediğimiz bölgenin içindeyse bu hastalara ek tedavi yapmaya gerek yoktur. Ancak e, bağırsağın dış kesimlerine çıkmış veyahut da lenf düğümlerine sıçrama yapmış tümörlerde koruyucu amaçlı kemoterapi verilmektedir. Son dönemde akıllı ilaç diye tabir ettiğimiz ilaçların ortaya çıkmasıyla kolon kanseri metastaz yapmış dahi olsa, yani vücutta başka yere sıçramış dahi olsa gerçekten çok iyi neticeler alınmaktadır. Ee, bu yöntemlerden dolayı artık kolon kanseri metastaz dahi yapmış olsa bizim için eskisi kadar korkulacak bir hastalık olarak yer almamaktadır. Genellikle kolon kanserinde ışın tedavisini çok özel durumlar haricinde kullanmıyoruz. Esas önemli olan rektum kanseri dediğimiz, yani kolonun, yani bağırsağın son on beş santimi makatla e, üzerine on beş santim koyduğunuzdaki bölge rektum bölgesidir ve tedavisi kolon kanserinden oldukça farklıdır. Bu bölgede genellikle ameliyat yapmadan önce ağızdan bir kemoterapi ve radyoterapi ile oradaki tümörün iyice küçülüp etraf dokunun tamamen kuruması sağlanabilir. Böylece bu işlem yapıldıktan sonra, yani başlangıçta radyoterapi, ağızdan bir kemoterapi ajanı, iki ay sonra da cerrahi. Bu yöntemle ileri dönem tümörler dahi çok büyük başarıyla tedavi edilebilmektedir. Radyoterapinin özelliği de şudur: makatın çok alt kısmına yakın tümörlerde maalesef cerrahlar e, ameliyatı açık ameliyat dediğimiz, yani sonrasında hastanın makatının kullanılabilir halde kalmasını sağlayamamaktadırlar. Bu tip hastalar, yani rektumun alt bölgesinde tümör olan kişiler maalesef ömür boyu e, kolostomi dediğimiz torbaya bağlı olarak yaşamak zorunda kalmaktadırlar. Ameliyat öncesi yapılan radyoterapi ve kemoterapi tümörü küçülterekten cerrahın alt yerleşimli dahi olsa bu konuda hastayı torbadan kurtaran bir ameliyat yapma şansını e, cerraha verebilir. O yüzden çok önemlidir bu. İkincisi, önceden yapılan radyoterapi ve kemoterapi tümörün ileride, yani ameliyat sonrası nüksetme olasılığını oldukça düşürür. Son dönem elimizde var olan Elekta Versa H D, TrueBeam, e, tomoterapi gibi gelişmiş bazı cihazlarla artık rektum kanserinin radyoterapisi sonrasında çok yüz güldürücü sonuçlar alınmaktadır. Bunu da özellikle belirtmek istedim. Kolon kanseri erken dönemde teşhis edilirse gerçekten çok başarılı sonuçlar alabiliriz. Gecikmiş vakalarda dahi elimizdeki olanaklarla ileriye dönük çok iyi sonuçlar elde etme olanağına sahibiz.